Evet sevgili dostlar. Bugün Kozbeyli pazarına geldim Yeni Foça'da. Ee, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ya bugün burada muhteşem bir şeye rastladım da bir size görüntü alayım dedim. Ee, bir arkadaşımız var burada. Çok hoşuma gitti de bir kendisini bir tanıyalım bakalım ne ürünleri var. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim İbrahim Kaçar. Hediyelik e, ürünlerle uğraşıyoruz.
El eşyası satıyorsun.
Otantik genel olarak. Kendi ürettiklerimiz de var. Yurt dışından e, gelen ürünler de var. Bize mevcut olan ağaçları kendimiz işliyoruz.
Hocam burada çok şeyler gördüm ben.
Evet, bunlar tik, bunlar tik ağaçlarından üretilenler.
Volkswagen'ler, eski arabalar, antik şeyler. Tik ağacı.
Tik ağacı, evet, şu grup. Bunlar ağaç köklerinden yine. Bunlar bambuların kökleri.
Evet.
Bunlar kokonatlar, Hindistan cevizlerinden üretilen kaplumbağalar.
Evet. Bunları siz mi yapıyorsunuz yoksa yurt dışından geliyor?
Bunlar yurt dışından geliyor. Evet, saatleri kendimiz yapıyoruz, tepsileri. Bizdeki mevcut olan ağaçları kendimiz işliyoruz.
Sende marangozluk falan mı var hocam?
Nazar boncuklarının bir...
Marangoz musun yoksa?
Yok, marangoz değilim ama e, kesinlikle öyle diyelim.
El sanatlarına yatkınlığın var. Vallahi harika ya. Devamlı geliyor musun Kozbeyli pazarına hocam?
Her pazar buradayım.
Her pazar.
Her pazar.
Ne güzel. Başka neler var hocam burada bir tanıtalım hem senin için hem e, seyirciler için.
Burada mevcut olan gördüğümüz ürünler, e, yerli ürün olanlar da var. Mesela şu gruplar genel olarak e, Bartın'da üretilen, Amasra'da üretilen ürünler.
Bartın. Tamam.
Yine yurt dışından gelen ürünler var. Yerli olan ürünler var. Ürün çok, e, çeşit çok olduğu için hepsini de tek tek anlatmak biraz zor.
Vallahi ne güzel ya.
Çok zaman isteyen konu.
Zor oluyor. Şu burada mo- motorları görüyorum hocam.
Evet, bunlar e, metal motorlar. Bunlar araçların ağırlıklı olarak buji parçalarından üretilenler. Araçların atıl malzemelerinden üretilen e, aksesuar.
Şunlar tekerlekleri bilyadan yapmışsın herhalde.
Evet evet, dekoratif ürünler bunlar.
Sen mi yapıyorsun bunları hocam?
Bunları Yozgat'ta bir arkadaşımız yapıyor.
Yozgat'ta.
Evet.
Ne kadar mesela hocam bir bu böyle bir şey motor?
Bu ürünün fiyatı yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira.
Evet. Büyüğü var yüz seksen lira. Ahşap olanlar var. Bunlar yine yurt dışı ürünler.
Çok hobi zevk işi hocam bu ya.
Evet evet. Bunlar yurt dışı, yurt dışından gelen ürünler.
Ne güzel.
Yine onlar.
Şunlar sandıklar var herhalde arkada. Fıçılar var.
Evet, bunlar Kahramanmaraş ürünleri.
Kahramanmaraş.
Eğer üzerlerinde sedef kakma var ise onlar e, Kahramanmaraş'ta ahşabı üretiliyor. Ceviz veya kestane ağacından.
E, işlemesi de Antep'te yapılıyor.
Vallahi ne güzel hocam ya. Çok güzel. Çok etkilendim vallahi. Yani sana bunlarla hem uğraşıyorsun hem ailene bir katkı oluyor.
Tabii tabii. Evet.
Hem alıp satıyorsun.
Şunların, evet, bunların kendimiz üretiyoruz. Nazar boncukları.
Ha, bunları sen kendin yapıyorsun.
Hı hı.
Ne güzel hocam. Kaç sene beri yapıyorsun hocam bu işi?
Dördüncü yıl.
Dört yıl oldu.
Dört yıl oldu, evet.
Vallahi ne güzel. Burada neler var hocam?
Burada yine e, Sakarya Akyazı, e, evet, Bartın, orada üretilen şimşir, kaşık, kepçe, havan, o tür ürünler var.
Sakarya Akyazı. Oradan mı getiriyorsun bunları hocam?
Oradan geliyor, evet.
Anladım. Çok güzel ya. Gerçekten bravo vallahi. Çok hoşuma gitti. Yani bu pazarda böyle bir şeyin olduğunu ilk defa gördüm de bir hem çekeyim dedim.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
Esas burada orijinal ürünlerimiz burada.
Şurada neler var hocam? Heh. Onları da bir tanıtalım hocam.
Bunlar alkol sebilleri. İşlevsel ürünler. Dekoratif değil.
Bunları kendin mi yapıyorsun?
Evet, kendimiz yapıyoruz bunları.
Çok güzel.
Yine alkol rafları. Tabii bunların çok daha farklı modelleri var. Burada olmayan büyük objeler var.
Harika.
Mesela e, masalar gibi, lambaderler gibi.
Yapıp onları
Evde Zeybek ticaret var. Orada satıyoruz büyük objeleri. Buraya getirmiyoruz.
Zeybek ticaret.
Evet.
Sen burada mı oturuyorsun hocam?
Buradayım, burada.
Çok güzel. Çok güzel. Burada var bir şeyler gördüm hocam. Kılıç falan yapmışsın herhalde.
Bunlar da yine Bartın'da üretiliyor.
Ha, Bartın'da.
Bartın Amasra'da üretiliyor. Yerli ürünler.
Kaç para hocam fiyatları?
Bunun fiyatı yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Balta, ahşap balta olarak. Çocuklar için oyuncaklar.
Çok güzel. Ok var herhalde şurada.
Evet, arbolet diyoruz şunun ismine.
Arbalet.
Evet, tetikli ok ismi esasen.
Tetikli ok anlamına geliyor değil mi?
Hı hı.
Doğru hocam.
Çinlilerin ilk icat ettiği ok.
Çinlilerin, evet, anladım hocam. Çok güzel. Bunları da oradan getiriyorsun Amasra'dan değil mi?
Tabii tabii, Amasra.
Safranbolu'dan. Safranbolu'dan. Vallahi hocam seni tebrik ediyorum.
Bartın, Amasra, Saf...
Gerçekten bravo ya. Helal olsun. Hem bunlarla uğraşıyorsun.
Evet. Evet, evet.
Hem e, ailene katkı oluyor. Ama bunlar hakikaten çok orijinal şeyler hocam.
Tabii ki. Evet, evet.
Bunlar yapımı da bayağı zor değil mi hocam?
E, tabii ki emek isteyen ürünler.
El emeği istiyor.
Evet, emek isteyen gerçekten ürünler.
Mesela bir tanesini böyle ne kadar zaman çıkarıyorsun böyle bir şey hocam aşağı yukarı? Yani ne kadar bir zaman uğraşıyorsun?
Yani bundan günde dört tane falan üretiliyor.
Dört tane.
Hı hı.
Oo, güzel. Çok güzel hocam. Fiyatı nedir hocam mesela onların?
yüz elli.
yüz elli lira.
yüz elli lira.
Yani sana böyle bir şey ulaşmak için Kozbeyli pazar yerine mi gelmeleri gerekiyor arkadaşların? Benden bilgi alsınlar sana her pazar günü Kozbeyli'de.
Her, her pazar günü buradayım. Yazında, evet, yazında Yeni Foça Gece Çarşısı'ndayız.
Yeni Foça Gezi.
Güzelbahçe e, Gece Çarşısı'ndayız. Orada da var yerimiz.
Çok güzel. Çok güzel. Vallahi gerçekten çok hoşuma gitti hocam. Gerçekten sana tebrik ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim abicim.
Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda. Göçmenoğlu T V'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.